Zahvaljujem. Slijedi potpisivanje memoranduma o razumijevanju između Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske i Ministarstva unutarnjih poslova Republike Turske o suradnji u području upravljanja katastrofama i kriznim situacijama.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ve Hırvatistan Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı arasında afet ve acil durum yönetimi alanda işbirliği ilişkin mutabakat zaptı imzalanacak.
Memorandum također potpisuju gospodin Davor Božinović, potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske i ministar unutarnjih poslova i gospodin Süleyman Soylu, ministar unutarnjih poslova Republike Turske.
Türkiye adına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Hırvatistan adına da Başbakan Yardımcısı ve İçişleri Bakanı Davor Božinović imza atacaklar. Buyurun.
Zahvaljujem ministrima.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakanlarımıza.
Slijedi potpisivanje protokola o suradnji između Hrvatskog državnog arhiva i Ravnateljstva Državnog arhiva Predsjedništva Republike Turske.
Üçüncü imzalanacak protokolde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı ve Hırvatistan Cumhuriyeti Devlet Arşivi arasında işbirliği protokolü imzalanacak.
Protokol potpisuju gospodin Dinko Čutura, ravnatelj Hrvatskog državnog arhiva i gospodin Uğur Ünal, ravnatelj Državnog arhiva Predsjedništva Republike Turske.
Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanı Uğur Ünal, Hırvatistan adına da Devlet Arşiv Başkanı Dinko Čutura imza atacaklar.
Zahvaljujemo svim potpisnicima. I sada slijedi izjava za medije predsjednika Milanovića i predsjednika Erdogana.
Teşekkür ediyoruz bütün katılımcılara, Sayın Hırvatistan Cumhuriyeti Milanović ve Türkiye Cumhuriyeti Sayın Erdoğan'ı
Prvi će vam se obratiti predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović. Izvolite.
bizlere hitap edecekler. Sayın Milanovic'e söz veriyorum. Buyurunuz.
Dame i gospodo,
Bayanlar ve baylar,
gospodine predsjedniče, dragi prijatelju, danas mi je osobita čast i zadovoljstvo ugostiti predsjednika Turske Republike, gospodina Erdogana, sa velikom delegacijom turskih visokih dužnosnika, direktora, odnosno voditelja institucija, i ovo još jednom podcrtava dobre, konstruktivne, zdrave odnose Hrvatske i Turske koji sežu 30 godina unazad prvih dana nakon hrvatskog priznanja i uspostave diplomatskog odnosa koji obilježavamo upravo ovih dana, 30 godina je prošlo i s većinom država imamo ove godine obljetnicu, 30.
Sayın Cumhurbaşkanı, sevgili dostum, bugün benim için Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı burada karşılamak, büyük, büyük bir heyetle buraya karşılamak benim için çok büyük bir mutluluktur. Ve bu bir kez daha şunu gösteriyor. Yani burada çok yapıcı ve çok sağlıklı ilişkilerimizin olduğunun en güzel göstergesidir. İşte biz tabii bağımsızlıktan bu yana 30 yıl geçiriyoruz ve bugünlerde kutluyoruz. Ve birçok ülkelerle aslında bu 30.
obljetnicu uspostave diplomatskih odnosa.
yıl diplomatik ilişkilerin kurulması ile ilgili bir ilişkilerimiz var.
Turska je bila uz Hrvatsku razumijevanjem i podrškom kada je bilo teško u godinama rata u Bosni i Hercegovini, prije toga agresije, početka agresije na Hrvatsku i obrane Hrvatske 91.
Türkiye, Hırvatistan'la hem destekle hem anlayışıyla birlikte çok çok zor zamanlarda bizimle beraberdi. Çünkü hatırlarsanız özellikle 91 yılında Hırvatistan saldırıldığında, biliyorum tabii şu anda çok çok zaman geçmiştir.
godine. Znam da je to sada već davno i daleko iza nas, ali neki dojmovi se svježu.
Fakat Böyle anılara düşündüğümde Sayın Hırvatistan Cumhuriyeti Franjo Tudjman'ın defin töreninde sadece iki devlet adamı bu cenazeye gelmişlerdir.
Na Sahrani pokojnog predsjednika Tuđmana, kada je Hrvatska bila u jednoj kompliciranoj i nezavidnoj međunarodnoj poziciji, samo su dva državnika došla na tu sahranu. Jedan je bio tadašnji predsjednik Turske, a drugi je bio mađarski predsjednik vlade.
Biri Türkiye Cumhurbaşkanı ve Macaristan
To su stvari koje možda danas ne odzvanjaju i ne odjekuju toliko jako, ali se ne zaboravljaju.
Başbakanı gelmiştir. Belki tabii o anıları bugün hatırlamak çok çok zaman geçmiştir.
One nešto znače.
Fakat onlar çok önemli aslında detaylar bizim için.
Razgovarali smo o nizu tema. Naravno, mnoge će ovdje najviše zanimati Bosna i Hercegovina, ali to nije jedina tema.
Biz birçok konuyu konuşmuştuk ve tabii ki en çok burada Bosna Hersek konusu düşünüyorlar.
Rat u Ukrajini, položaj Turske koji je delikatan, poseban, uloga jednog mosta, posrednika.
Çünkü burada Ukrayna Savaşı var ve Türkiye'nin özellikle bu Rusya ile Ukrayna Savaşı arasında bir köprü oluşturulduğunu, tabii ki iktisadi konuları da görüşmüştük.
Razgovarali smo o robnoj razmjeni, što nije izravno moja nadležnost, ali ekonomija Hrvatske i Turske pulsira, dakle, razmjena nije dovoljno visoka, ona je manja od milijardu dolara.
Çünkü Türkiye ekonomisi baktığınız gibi şu anda hacmimiz, ekonomik hacmimiz 1 milyardan biraz daha düşüktür.
Naravno, u tome je Hrvatska nešto slabiji izvoznik od Turske, ali vjerujemo da će se te stvari dovesti u jedan zdraviji omjer.
Tabii bizim ihracatımız Türkiye'ye göre daha azdır. Fakat şunu inanıyoruz, şu andaki o orantı biraz daha sağlıklı duruma gelebileceğini ve biz şunu algılıyoruz.
Naime, postoje činjenice, postoje brojke, postoje dojmovi. Moj dojam nakon prvih godinu dana mandata predsjednika Republike Hrvatske je da su jedini poduzetnici, vlasnici, krupni vlasnici koji su pokazivali interes i dolazili ovdje na Pantovčak bili isključivo iz Turske.
Ben işte Cumhurbaşkanı olarak Hırvatistan'ın şunu gördüm bir yıl içerisinde. Aslında burada buraya gelen insanlara ve iş adamların çoğu Türkler olur.
Dakle, ne većinom Turci, nego skoro isključivo Turci.
Hatta büyük şirketlerin sahipleri, bankaların sahipleri hepsi Türkiye'den buraya geldi.
Ljudi vlasnici velikih korporacija, banaka, turističkih poduzeća. To također pokazuje interes, ali to nije dovoljno. Dakle, mi moramo iskoračiti i ponuditi sa svoje strane ono što možemo ponuditi, a to je sve više i više kao članica Europske unije, kao članica NATO-a, kao jedna stabilna, mirna i sigurna država visokog srednjeg dohotka sa željom da postanemo država visokog i vrlo visokog dohotka.
Dolayısıyla sadece onların buraya gelmesi değil, biz de elimizden geleni yapıp ve kendi imkanlarımızı onlara göstermemiz lazım. Biz de hem Avrupa Birliği ülkesi hem de NATO üyesi bir ülke olarak biz bir orta düzey ve bizim asıl amacımız bir en yüksek imkanlara sahip olan bir ülke haline gelmektir.
U tom smislu suradnja s Turskom se nastavlja i u području ekonomije i u području odnosa u susjedstvu i utjecaja koje gospodin predsjednik Erdogan ima u Bosni i Hercegovini i na određene političke strukture u Bosni i Hercegovini, važne strukture s kojima moramo razgovarati.
Biz de tabii hem iktisadi hem de bu komşuluk ilişkilere baktığınızda özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bosna Hersek'teki etkisine baktığımız zaman bunlar çok önemlidir.
A i međusobno o ovim temama moramo razgovarati više, jer iz ovih sat i nešto razgovora vide se dobre namjere, međutim isto tako i nedovoljna upoznatost sa uzajamnim stavom.
Biz gerçekten bu konuları daha sık sık görüşmeliyiz. Çünkü bu 1,5 saat içerisindeki görüşmelerde aslında burada iyi niyet görünüyor. Fakat yeterince bence oradaki durumu anlaşılmamasını görüyoruz.
Dakle, jedni možda nedovoljno poznajemo druge.
Çünkü biz birbirimizi sanki iyi tanımıyoruz.
Treba nam više dijaloga. Vjerujem da su namjere dobre.
Daha çok diyalog lazım.
S tim bih zaključio ovaj uvodni dio svog izlaganja i još jednom se zahvalio i izrazio zadovoljstvo.
Tamam, niyetler iyi olabilir. Dolayısıyla ben burada sözümü bitirmek istiyorum ve ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Nakon ovoga idemo u Sisak na otvaranje islamskog centra u Sisku, u gradu koji je bio na braniku obrane Hrvatske, gdje je poginuo u obrani
Çünkü bundan sonra Sisak şehrine gidecek. Orada bir İslami merkez açılacak ve bildiğiniz gibi Sisak şehri
Önemli bir kaleydi, savunma kalesiydi o savaş döneminde.
Rekao bih, dakle, jedan veliki broj hrvatskih građana islamske vjeroispovijesti koji su tada 91.
Orada özellikle Müslümanlardan birçok insan 1991 ve 92 yılında tabii orada tarafını seçerken Hırvatistan tarafını seçmişler ve onların mezarları ve onların rolü hiçbir zaman unutulmayacaktır.
i 92. u trenutku kad su mogli birati, izabrali obranu Hrvatske, njihovi grobovi će uvijek ostati obilježeni, njihova uloga se nikad neće zaboraviti. Ta ceremonija danas je i njima u slavu.
İşte bu bugün orada hayatını kaybeden
Hvala.
Zahvaljujem predsjedniku Milanoviću, a sada slijedi obraćanje predsjednika Republike Turske, gospodina Erdoğana.
oradaki insanlar için yapılacaktır bugünkü tören. Şimdi sözümüzü Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a veriyoruz.
Izvolite.
Buyurunuz.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Değerli mevkidaşım Sayın Zoran Milanovic'in davetine icabetle 6 yıl aradan sonra Zagreb'e tekrar bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sayın Milanovic'e şahsıma ve heyetime gösterdikleri samimi misafirperverlik için çok teşekkür ediyorum. Türkiye ve Hırvatistan bu yıl diplomatik ilişkilerinin 30. yıl dönümünü kutluyor. Bakanlarımızın ve milletvekillerimizin, iş adamlarımızın olduğu geniş bir heyetle gerçekleştirdiğim bu ziyaret, yıl dönümüne atfettiğimiz önemin de bir göstergesidir. Ülkelerimiz köklü tarihi ve kültürel bağlara sahip, ortak sınırları bulunmasa da birbirlerini komşu gören iki dost ve müttefiktir. Türkiye ve Hırvatistan aralarındaki güçlü dostluğun gereğini en zor zamanlarında yerine getirmişlerdir. Önceki yıllarda Hırvatistan'da yaşanan deprem felaketinde yardıma ilk koşan ülkelerden biri Türkiye olmuştur. Hırvatistan'da geçen yıl ülkemizdeki orman yangınlarında bir söndürme uçağı göndererek dayanışmasını ortaya koymuştur. Bugünkü görüşmelerimizde bu anlayışla ikili ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla ele aldık. Nitekim 3 anlaşma bugün burada imzalandı. Bölgemizdeki gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşı ele alıp etraflıca onu değerlendirme fırsatımız oldu. Ve her düzeyde karşılıklı temas ve ziyaretler yeniden ivme kazandı. Tabii 2 Ekim'de Bosna Hersek'te yapılacak seçimi de yine etraflıca değerlendirme imkanımız oldu. Ticaret hacmimiz geçen sene güçlü bir toparlanma göstererek salgın öncesi seviyeyi geride bıraktı ve 900 milyon doları yakaladı. Yaklaşık %41 artıştır bu. Fakat biz bunu tabii çok daha ileri taşımanın gayreti içerisinde olacağız.
Bu ivmenin bu yılın ilk 8 ayında artarak devam ettiğini ve hacmin şimdiden 760 milyon doları aştığını görüyoruz. 2016 yılındaki ziyaretimde belirlemiş olduğumuz 1 milyar dolar hedefini bu yılın sonunda rahatlıkla geçeceğimiz anlaşılıyor. Bu rakamı önümüzdeki dönemde önce ikiye katlayacağımıza, ardından da 5 milyar doları aşacağımıza inanıyorum. Türk firmalarının Hırvatistan'a olan ilgisi memnuniyet verici düzeydedir. Şirketlerimiz enerji, müteahhitlik, turizm ve bankacılık başta olmak üzere çeşitli sektörlerde önemli projelere imza atıyor. Hırvatistan'ın ilk jeotermal enerji santrali ülkenin en büyük stratejik altyapı projelerinden biri olan Kiryevski Koprivnica Botovo Demiryolu projesi ve depremden zarar gören Hırvatistan Dışişleri Bakanlığı binasının tadilatı Türk firmalarınca üstlendi. Sayın Cumhurbaşkanı'na gerek kendisinin gerek Hırvat makamlarının firmalarımıza duydukları güven için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte TİKA'nın desteğiyle Sisak kentinde inşa edilen İslam Kültür Merkezi'nin açılışını yapacağız. Böylelikle tüm Avrupa'ya ve dünyaya beraberce önemli bir mesaj vermiş olacağız. İslam Kültür Merkezi'nin inşasına Hırvatistan'ın verdiği destek için değerli meslektaşım, mevkidaşım Milanovic'e çok teşekkür ediyorum. İki ayrı operasyonda Hırvat gümrük makamlarınca yakalanarak geçtiğimiz Kasım ve Mart aylarında Türkiye'ye iade edilen tarihi eserler konusundaki örnek işbirliğimiz de takdire şayandır. Değerli basın mensupları, bir bölge ülkesi olarak Türkiye, Balkanlarda yaşanan tüm gelişmeleri yakından izlemekte ve bu bağlamda gereken katkıları sürdürmektedir. Görüşmelerimizde Güneydoğu Avrupa'nın barış ve istikrarının korunması ve güçlendirilmesi için birlikte atılabilecek adımlar hakkında istişarelerde bulunduk. Bosna Hersek'in barış, istikrar ve toprak bütünlüğüne, Avrupa entegrasyonuna olan desteğimizi bir kere daha vurguladık. Bu maksatla Türkiye ve Hırvatistan olarak birlikte yapabileceğimiz katkılar üzerinde durduk. Bosna Hersek noktasındaki diyalogumuzun seçimden sonra daha geniş anlamda devamı konusunu özellikle görüştük.
Bu düşüncelerle sözlerime son verirken şahsıma, eşime ve tüm heyetime gösterilen sıcak misafirperverlik için tekrar teşekkür ediyorum. Ziyaretimin ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Zahvaljujem obojici predsjednika.
Ben de teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanları ve birkaç soru için vaktimiz var.
Imamo vremena za dva pitanja, pa ću vas moliti najprije predstavnik hrvatskih medija, kolega sa Nove TV.
Öncelikle Hırvatistan'dan gelen soruları dinleyelim.
Izvolite.
Buyurunuz.
Hrvoje Krešić, Nova TV. Pitanje je za oba predsjednika.
Net TV televizyondan ben de her iki Cumhurbaşkanı sorunum olacak.
Naglasili ste da ste razgovarali o Bosni i Hercegovini, izbornom procesu, parlamentarnim izborima koji će se uskoro održati.
Bosna Hersek'i konuşmuşsunuz, oradaki seçim dönemini konuşmuşsunuz ve oradaki parlamenter seçimleri konuşmuşsunuz.
Pozicija Hrvatske i Turske tu nije identična.
Evet, burada Hırvatistan ve Türkiye'nin görüşü aynı değildir.
Hrvatska je tražila od visokog predstavnika da upotrijebi svoje bonske ovlasti i da utječe na izborni proces.
Çünkü Hırvatistan yüksek temsilciden özellikle seçim sürecinde bir müdahale edilmesi gerektiğini söylediniz.
Vi ste, gospodine predsjedniče Erdogan, rekli nedavno u Sarajevu da se tako nešto ne bi trebalo dogoditi i da bi to bilo direktno uplitanje u demokratske procese u Bosni i Hercegovini.
Siz de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Saraybosna'da böyle bir şey olmamalı diye söylediniz. Çünkü böyle bir girişim olsa o zaman Bosna Hersek'teki iç meselelere müdahale karışmış gibi görünür.
Kako ste pomirili ta dva stava, jeste li ih pomirili i što će Turska učiniti ukoliko zaista visoki predstavnik intervenira u izborni proces u Bosni i Hercegovini?
Peki eğer yüksek temsilci bu seçim döneminde karışırsa ve orada müdahale ederse nasıl bir görüşünüz olacaktır?
Hvala.
Teşekkür ediyorum.
Da, dobro ste to uočili, uočila je cijela javnost. Već više od godinu dana pokušavamo, vlada i ja, svatko na svoj način, katkad spretnije, katkad nespretnije i neusaglašenije i slabije koordinirano,
Evet, bunu fark etmişsiniz. Evet, aslında son bir yıldır ben anlatıyorum. Bazen belki koordine anlatıyorum veya bazı haksızlıkları özellikle Dayton Anlaşması'nın uygulanmaması konusunda biraz çekinceler vardır ve şunu belirtmek istiyorum.
ispraviti neke nepravde i izravna kršenja Daytonskog sporazuma koji je temelj mira i funkcioniranja Bosne i Hercegovine i koji je u svojoj osnovi, to treba stalno naglašavati, jedan sporazum o podjeli vlasti, power sharing agreement.
Yani burada özellikle bölüm, yani bir yükümlülükleri yerine getirmek konusunda biraz
Užasno delikatan i što god dirate u njemu ili preskačete, prijetite čitavoj cjelini, ukupnosti toga. Neću ovdje ponavljati one naše poznate stavove koji su u stvari ništa drugo nego utvrđenje golih činjenica da su Hrvati najmalobrojniji, da su jedan od tri konstitutivna naroda i da se sve u Bosni i Hercegovini može, mora i smije rješavati jedino dogovorom legitimnih, stvarnih predstavnika konstitutivnih naroda.
farklı düşüncelerimiz var. Ben burada aslında bizim bildiğimiz ve sürekli bahsettiğimiz şeyleri söylemeyeceğim. Çünkü hükümet yetkileri paylaşımı çok çok önemlidir. Biz sürekli şunu diyoruz. Hırvatlar üç kurucu milletlerden biri ve oradaki sorunları sadece kurucu milletler arasında çözülebilir.
To u ovom času u Bosni i Hercegovini nisu svi oni koji se takvima predstavljaju.
Şu anda Bosna Hersek'te aslında böyle bir durum söz konusu değil.
Što se tiče uloge visokog predstavnika, bio sam kritičan prema njoj, govorio sam i govorim i dalje jer to Pitanje je zašto neki koji to vide o tome šuti, da je izabran na jedan neregularan način, da je izabran bez suglasnosti svih članica Vijeća sigurnosti, što mu u startu na neki način odriče, ne na neki način, nego na svaki način odriče legitimnost.
Burada yüksek temsilcinin rolü ne baktığımızda ben biraz Farklı söylüyordum. Çünkü arada özellikle yüksek temsilcinin yani nasıl bir şekilde seçildiğini bir konusu var. Çünkü böyle bir şey eğer sorgularsak bir tarafta Sayın Dodik vardır.
Tu s jedne strane imamo gospodina Dodika koji je vehementan, strog kritičar, koji čak traži ukidanje i proganjanje visokog predstavnika, a mi tražimo pojašnjenje i tražimo neku vrstu akcije.
Çünkü o bildiğiniz gibi yüksek temsilcinin kovulmasını istiyor ülkeden. Biz de bunu duymak istiyoruz.
Ja sam, kao što znate, nakon mjeseci i mjeseci pokušaja na samitu NATO-a u Madridu krajem lipnja ove godine u ime Hrvatske koju predstavljam, nadam se i uz podršku i suglasnost vlade po tom pitanju, rekao da bi visoki predstavnik konačno trebao dati znakove života i koristiti svoje ovlasti ako drukčije ne ide.
Bize anlatılmasını istiyoruz. Bunu neden böyle bir şey yapmak istediğinizde. Çünkü bu sene Haziran ayında NATO toplantısında ben de Hırvatistan adına ben de özellikle hükümetin görüşü olarak ben de yüksek temsilcisiyle ilgili şunu söylediğim: eğer yaşıyorsa o zaman kendi yetkileri kullanacaktır ve kullanmalıdır.
Jer drukčije ne ide. Nisam iskreno vjerovao da će se dogoditi išta. I onda se dogodilo nešto na potpuno pogrešan način, krivom metodologijom, prekasno, dakle izazvalo je nemire, stvorio i nerede u državi, pa se gospodin povukao.
Bence çok şey olmayacağını düşünüyordum. Fakat bir şeyler yaşandı ve çok geç zamanda yapılmıştır ve sanki ülkede bir sürü karışıklıklara neden olmuştur.
Što se trenutno događa, ja ne znam.
Şu anda bu kişi geri çekildi ve ne olduğunu çözmüş değilim.
Ali taj slučaj samo pokazuje da su, kad pribjegavate nekim mjerama prekasno i premalo, tamo gdje je prije toga trebao biti dogovor i razgovor, onda rezultata nema.
Çünkü bazı konular üzerinde eğer geç müdahale edersiniz veya geç bir şey yaparsanız o zaman birçok anlaşmazlıklara neden olur.
Dakle, ne znam šta će biti na izborima u Bosni i Hercegovini. Ja sam od sebe dao apsolutno sve što sam mogao i više nego što sam mogao i trebao.
Ben aslında elimden gelen her şey yaptım.
Očekivao sam da se neki drugi na tome više angažiraju, a sad do izbora još manje od mjesec dana i ja zaista ne znam što će učiniti visoki predstavnik.
Ben de özellikle Bosna Hersek'teki seçimle ilgili birçok unsuru anlatmaya çalıştım.
Za sada nije učinio ništa.
Bilmiyorum. Yüksek temsilci ne yapacağını bilmiyorum.
Učini li nešto, morat ću priznat da sam s njim zadovoljan.
Şu ana kadar hiçbir şey yapmadı. Bir şey yaparsa ben şunu derim.
Evo, i u tome se razlikujemo u stavu gospodin Erdogan i ja, Hrvatska i Turska, ali to pokazuje da nam treba više supstantivnog razgovora, ne protokolarnog razgovora, nego detaljnog razgovora, da istaknemo neke svoje probleme i strepnje kojih Turska zbog svoje veličine, pa možda malo i udaljenosti, uopće nije svjesna.
Ben mutlu olacağımı söyleyeceğim. Benim Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la benim görüşüm farklılığı budur. Fakat bence daha çok diyaloğa ihtiyacımız var. Sadece protokol şeklinde değil, detaylı olarak konuşmamız gerekiyor. Çünkü kendi sorunlarımızı, kendi çekincelerimizi dile getirmemiz lazım. Çünkü Türkiye bundan sanki çok farkında değildir gibi geliyor.
Dakle, hrvatska politika je cjelovita, normalna Bosna i Hercegovina uz koju će nam biti funkcionalna Bosna i Hercegovina, kroz koju će Hrvatskoj biti dobro i Bosni i Hercegovini uz Hrvatsku, a ponekad, brate, i Rusiji.
Çünkü biz eğer fonksiyonel bir Bosna Hersek bekliyorsak Hırvatistan'ın da iyi olacaktır ve Bosna Hersek'in Hırvatistan'la birlikte iyi olmasını isteriz.
Nije ni to loše.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Tabii Bosna Hersek'le ilgili olarak Bosna Hersek ziyaretimde liderlerle yaptığım görüşmede de bu iş tabii sıkıntı itibariyle nereden geliyor denilirse bana göre Dayton'dan geliyor. Dayton Bosna Hersek'te bir çözümün anlaşması maalesef olmamıştır. Ama o günün şartları içerisinde bunu bizzat rahmetli Aliya'dan dinledim. Başka yapacak herhangi bir şeyimiz yoktu dedi ve biz zoraki o zaman bu imzayı attık dedi. Demek ki memnun değil. Ama şu anda burada Boşnaklar var, Sırplar var, Hırvatlar var. Yani üç ayrı entite var. Ve bunların da temsil eden liderleri var. Burayla ilgili kararı bu liderler kendi aralarında anlayışla bir araya gelerek vermeli. Bunun için tabii mekanizmalar var. Bu mekanizmaların içerisinde bizler de varız. Yani Türkiye, Hırvatistan, Bosna Hersek. Aynı şekilde Türkiye, Sırbistan, Bosna Hersek. Zaman zaman bir araya gelmek suretiyle özellikle 2 Ekim'den sonra bu süreci bizim uyumlu bir şekilde işletmemizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Bosna Hersek'in birliği, beraberliği, bütünlüğü çok önemli, çok bedel ödediler. Bundan sonra artık Bosna Hersek daha bedel ödemesin diye temenni ediyorum.
Zahvaljujem na odgovorima. Imamo još pitanje Turske novinske agencije.
Teşekkür ediyorum.
Kolega, izvolite.
Türkiye tarafından soruları bekliyoruz.
Anadolu Ajansı'ndan Sefa Mutlu. Efendim sorum Sayın Cumhurbaşkanımız olacak. Önümüzdeki hafta bir Özbekistan ziyaretiniz olacak. Muhakkak Vladimir Putin'le de görüşeceksiniz. Putin Avrupa'ya tahıl sevkiyatının durabileceğini söyledi. Türkiye'nin BRICS üyeliği konuşuluyor. Bir de yine Putin'in sizi Suriye rejimiyle bir araya getirme çabaları var. Neler söylersiniz?
Arkadaşlar, onun tabii değerlendirmesini burada yapmak doğru olmaz. Onu temenni ederim. Semerkant'taki görüşmelerde yine basın mensuplarıyla bir arada olacağız. Fakat tahıl sevkiyatında zaten şu an itibariyle biliyorsunuz Rusya tarafından henüz tahıl sevkiyatı yok. Fakat Sayın Putin'in tabii haklı olduğu bir konu var. O da nedir? Bu tahıl sevkiyatında gelen tahıllar maalesef zengin ülkelere gidiyor. Fakir ülkelere değil. Bunun ana teması nedir? Fakir ülkelere buradan bu tahıl sevkiyatını sürdürmektir, devam ettirmektir. Şimdi bir taraftan Rusya'ya tabii bu yaptırımlar sürerken bu yaptırımlar karşısında kalkıp da bu yaptırımları yapan ülkelere tahıl sevkiyatının olması Sayın Putin'i de rahatsız etmektedir. Şimdi biz de istiyoruz ki Rusya'dan da tahıl sevkiyatı başlasın.
Bir defa bunun da beklentisi içerisindeyiz. Burada gecikme var. Bunu aşmak için Semerkant'ta Sayın Putin'le bu konuları da etraflıca ele alacağız, görüşeceğiz ve temennimiz odur ki bir an önce Rusya tarafından da tahıl sevkiyatını başlatalım ve gerçekten fakir olan ülkelere de bu tahılı ulaştıralım. Tabii hepsinden öte enerji konusu var. Enerjide fiyatlar yükseliyor. Ve şu anda Avrupa bu kışı nasıl geçireceğinin telaşı içerisinde. Rakamlar çok yüksek. Ve bu yüksek rakamlarla da Batı veya Avrupa ne yapacağının telaşı içerisinde. Temenni ediyorum ki hayırlısıyla atılacak adımlarla bu badire atlatılır. Thank you.
Zahvaljujem predsjednicima na odgovorima i vama naravno na interesu i dolasku. Doviđenja.
Teşekkür ediyorum. Verdiğiniz cevaplardan dolayı sağ olun. Program bitmiştir.